Şu dünyada, atmosferde, şu dünya koca bir kürenin yanında, dünya küresi yanında bir nokta nedir? Hiçtir değil mi? Bir nokta. Hiçtir. İşte bu dünyada, daha bu alemde atmosferdeki gezegenlerin bir tanesi en büyüklerinin yanında bir nokta mesafesinde. Sen bu noktanın neresindesin abi ya? Allah sana bu kadar sen basitken ve yaratılan mamil hulikal insan min mahin mehin apalçak sudan yaratmışken, anneannem babanın silik yolundan dünyaya gelmişken, bu kadar olumsuzların arasında Allah kendi zatını ikram etti ya. Ne nasipsizlik var görüyor musun? Bir millet namazı bıraktı şu an Türkiye'de. Resulullahsız bir hayat yaşıyor. Böyle millet Allah ve Resulullah bıraktığı için bak deizm belası çıktı piyasaya. Şimdi İmam Hatipler aldı başı gidiyor. Deizm ne demektir? Allah ile kulun arası girilmez. Tezgah bu. İyi laf tutturdular ortaya şimdi. Millet alıyor çünkü boş millet. İzâ kânel vâdi hâliyen. Vadi boş kaldığı zaman yekûnü sâlen valiyen. Tilkiler oraya vali olurmuş. Gönlümüzü kalbimizi Allah ve Resulü'nün sevgisiyle, şu medreselerle, ilim irfanla eğer gönlümüzü meşgul etmiyorsak oraya tilkiler, medya, filmler, TikTok'lar, internetler çok iyi doldurur oraya, merak etmeyin siz. Herkesin elle dolaşıyor şimdi. فَمَا مَتَاعُ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا اِلَّا قَلِيلٌ. Çok az kaldı kullarım diyor. Çok az. Kimseye yar olmayacak bu dünya. Bize de yar olmayacak. İlla tenfiruhu. Eğer siz hala kaçarsanız, firar ederseniz, peygamberimi yalnız bırakırsanız, şu İslam'a hakkıyla sahip çıkmazsanız yuazzibkum azaben elime. Çok az kaldı bela şimdi. Bir Türkiye kaldı İslam ülkesi olarak. Her taraftan şimdi saldırıyorlar. Siyasi güçlerle saldırıyorlar. Filmlerle, dizilerle, faizlerle, haramlarla, her türlü ahlaksızlıkla, okullarla, bütün hepsi sinsice insanların direkt imanlarına şu an hedef aldılar.